Olgunlaşma Enstitülerimiz iki beş Ekim iki bin yirmi beş Craft İstanbul altıncı Uluslararası El Sanatları ve Tasarım Fuarı'nda yer aldı. Olgunlaşma Enstitülerimizin değerli eser ve ürünlerinin yer aldığı standlarımızı Hayat Boyu Öğrenme Genel Müdürümüz Cengiz Mete, Sosyal ve Kültürel Etkinlikler Daire Başkanımız Nazan Suna Alpural, Olgunlaşma Enstitüsü Müdürlerimiz ziyaret etti. Çarpana Dokuma, El Nakışları, Geleneksel Kuyumculuk Teknikleri, Hat, Tezhip, Minyatür, Geleneksel Elvan Baskı, Doğal Boyama, Sıfır Atık Bez Bebek gibi alanlarda düzenlenen atölyelerle katılımcılar, gelenekten moderne uzanan el sanatlarını deneyimleyerek öğrenme fırsatı buldu. Gelenekten el alan Olgunlaşma Enstitüleri, geleceğe köklü izler bırakmaya devam ediyor.